Bir yağmur damlası düşer yere gökyüzünden, sonra yine karışır sulara, nehirlere ve denizlere. O buz parçasıyla dolaşır küçük buz küpü arkadaşıdır. Mikrop gelir sürekli ve her şey ters gider.
Kirletir her şeyi.
Su hayattır, dikkatli tüketelim. Su hayat,
Boşa harcama.
su her şey demek, İsraf etme bir damla bile.
Yağmur damlalarının doğuşu. Evrenin milyarlarca yıl önce gelişmeye başladığı tahmin ediliyor. Kocaman yanan kitleler evrenin içine dağıldı ve ortaya yıldızlar ve gezegenler çıktı. Bizim gezegenimiz dünyada milyonlarca yıl önce oluşmuş ve çok uzun bir süre boyunca kalın bir buhar örtüsüyle kaplanmıştır. Bu örtü soğuduğunda bugün su olarak bildiğimiz şey ortaya çıktı. Milyonlarca yıl boyunca bulutlardan düşen su, bütün gezegen üzerinde göller, nehirler ve denizler oluşturarak dünya yüzeyinin %70'ini kaplamıştır.
Hey! Oh! Vay canına, böyle uyanılır mı hiç?
<laughs>
Sabah uyanır uyanmaz düşen birinin neresi komik bilmiyorum.
Özür dilerim, dalga geçmek istemedim ama siz yağmur damlalarının düşüşünü izlemeyi seviyorum.
Ben bir yağmur damlası mıyım?
Elbette, sen dün gece doğdun. Sıcaklık düşüp havanın nemi yoğunlaştığında ortaya çıktın.
Vay canına! Peki sıcaklık yükselirse kaybolacak mıyım?
Genelde tüm damlalara aynı şey olur. Isıyla buharlaşırlar. Ama sen özel görünüyorsun. Adın nedir?
Bilmiyorum.
Öylece doğdum işte.
Tabii ya, daha adın bile yok değil mi? Ama çok iyi düştün.
Haklısın. Düşen damla. Yağmur damlası, yağmur damlası kulağa nasıl geliyor?
<laughs> Daha iyisi olamazdı. Ayrıca komik de.
Senin adın nedir?
Görünüşe göre çok eğlenceli olacaksın. Ben yağmur bulutu, ben de buharım. Bir bulutum.
Yani sen de mi sudan oluştun?
Ben suyun gaz haliyim. Ben milyonlarca damlacıktan meydana geldim. Senden çok daha küçük olan damlacıklar.
Yani biz aynı aileden gelen kardeşler gibiyiz.
<laughs> Aynen öyle.
O da neydi? Neydi bu?
Ağır ve tehlikeli olabilecek bir şey.
Tehlikeli mi?
Baksak iyi olacak.
Bu akıllıca mı?
Sana büyük ve tehlikeli olduğunu söylemiştim.
Kocamanmış. Peki nedir o?
Bir mamut. Dünyanın en büyük memeli hayvanı.
Şurada saklananlar kim?
Aa, insanlar. Onlar da memelidir. Ama daha küçüktürler ve mamuttan kesinlikle korkarlar. <laughs>
Peki şuradaki ayaklı çalılık kim?
O da bir insandır. En iyi silahını kullanıyor.
Silah mı? Ben silah falan göremiyorum.
Tabii ki mantığı ve zekasından söz ediyorum. Eğer onlardan yeterince faydalanabilirlerse kamuflaj kullanarak ormandaki çalılıkları taklit ederek her türlü hayvanı yenebilirler.
Vay canına, bu harika bir fikir. <laughs> Hey, ne yapıyor o? Mamut onu kesinlikle görecektir. Kızarsa canını da yakacaktır. O sadece küçük bir insan. Bak, mamuta bağırıyor. Çok kızdı galiba. O zeki birinden çok deli birine benziyor. Mamut onu ezecektir. Şu dişlere bakın. Adamın hiç şansı yok. Arkadaşları da işinin bittiğini görüyor.
O kadar emin olmazdım. Korkmuş gibi bir hali yok.
İzleyemeyeceğim. Onu yakaladığında pizzaya çevirecek.
Hiç sanmıyorum. Bak.
Oo!
Oo!
Vay canına! Harika numaraydı. Mamutu kandırdılar.
Zekanın muhteşem bir silah olduğunu söylemiştim.
İnsanlar daima ciddiye alınmalıdır.
Onlarla tanıştığına sevindim. Onlarla çok iyi dost olabiliriz. Ama maalesef bazen çok bencil olabiliyorlar. Hatta bazen gezegenin varlığını tehlikeye bile atıyorlar.
Ciddiye alınacak bir arkadaş.
Ne güzel bir koku. Karnım da çok aç. Çamurda yaşamayı çok seviyorum. Kahvaltı ve yatak bir arada.
Ah, İğrenç. Sen hayatımda gördüğüm en pis şeysin mikrop. O kadar pisliğin içinde nasıl yaşıyorsun?
Vay be, kimler gelmiş? Benim zevkimi nasıl yargılarsın sen? Seni gidi buz parçası. Hey, kahvaltı ettin mi bakayım?
Ah!
<laughs>
<laughs> Bana zarar veremezsin. Ben buzdan yapıldım ve pisliğin üzerimden akıp gidiyor. Ayrıca yorumların beni asla sinirlendiremez.
Hey gidi hey, er ya da geç eriyeceksin.
<laughs>
Sonra da o kare kafan kötü kokan bir su birikintisine dönüşecek.
Umarım bu uzun süre daha olmaz. Bu arada yağmur bulutunu gördün mü mikrop?
Ha evet, onu bir süre önce gördüm. Şuradan geçiyordu.
Tamam. Seni tanıdığım kadarıyla sen hep onun ters yönüne gidersin. Görüşürüz mikrop. İyi günler.
Sana iyi günler olsun. Ben kötü günleri tercih ederim. Ne kadar çürük o kadar iyi. <laughs>
Nehirler, şelaleler, göller, denizler, okyanuslar. Her yerde su var. Gezegenimizin 3/4'ü suyla kaplıdır.
Ortalıkta bu kadar su varken gezegene dünya adını kim verdi acaba?
Aa, bu insanlara özgü bir şey. Su her yerde olsa ve sürekli ona ihtiyaç duysalar da faaliyetlerinin çoğunu karada gerçekleştiriyorlar.
Tabii ya. Sanırım bu bereketli bitkiler de su bolluğundan ortaya çıkıyor.
Aynen öyle. Tüm bitkilerin ve hayvanların yaşamak için suya ihtiyacı vardır.
Oh.
Oho! Çok sevimli tüylü yaratıklar değil mi?
Tıpkı insanlar gibi.
Evet, onların birçok türü vardır.
Ha, dünya gerçekten olağanüstü.
Ben doğduğumda insanlar ve hayvanlar yoktu. Ağaçlar ve bitkiler de yoktu. Tek gördüğüm yanan kitleler ve bulutlardı.
İnanamıyorum yağmur bulutu. Kaç yaşındasın sen?
Dur bir bakalım. 1000 milyon, 2000 milyon, 3000 milyon, evet. Vay canına. Yarın doğum günüm.
Sahi mi? O kadar mumu pastaya nasıl sığdıracaksın?
<laughs> Şaka yapıyorum. Biz bulutlar asla yaşlanmayız. Çok kolay oluşur ve kayboluruz.
Ama sen özel bir bulutsun. İlk bulutlar arasında bulunduğuna eminim.
Evet. Milyonlarca yıldır denize açılıyorum.
Vay canına, o zaman çok şey yaşamışsındır.
O kadar da değil. Birkaç hücre, sonra balıklar, yüzer gezerler ve dinozorlar.
Oh, hayır olamaz.
Ne? Olamaz. Ben bir durum görmüyorum.
Aa, aa,
Oho, yüksekten mi korkuyorsun yoksa?
<laughs> Hayır, pek sayılmaz. Sadece her şey çok uzak oluyor.
Buna alışsan iyi olur. Çünkü gökyüzü de suyla doludur.
Evet, hatırlıyorum. Siz bulutların su damlalarından oluştuğunu söylemiştin.
Aynen öyle. Bir gün bir fırtınanın parçası olacaksın. Yağmur başladığında diğer damlalarla atlamak zorunda kalacaksın.
Ta buradan atlayacak mıyım?
Daha da yükseğe. Tam 8000 metreye kadar ulaşan bulutlar vardır. <laughs> Hiç merak etme. Yağmur zamanın başlangıcından beri düşer ve hiçbir damlanın düşerken acı çektiğini duymadım. <laughs>
Merhaba mikrop.
Merhaba dostum.
Virüs insan kampını ziyaret etmiş. Bir mamutu avladılar. Hem de kocamandı. Dev gibi. Kocaman bir hayvan.
Bu bir sürü taze et demektir. Bu konu üzerinde çalışmalıyız.
Bunu yapamayız baba. İnsanlar onlarla beslenecek. Onu zehirlersen insanlar hastalanır.
Evet, amaç da bu zaten. Onları zehirlemek bizim görevimizdir oğlum.
Aa, virüs. Kimse oğlunun ailenin bir parçası olduğunu düşünmez.
Virüs, sen bir mikropsun. Tıpkı bizim gibi. Ben de gübrenin içinde mi doğdum?
Evet, dinozor dışkısı.
Jura dışkısı.
Bu iğrenç. Bunu düşünmek bile istemiyorum.
Hey, sen kaç yaşındasın?
Neredeyse 2 milyon yaşında. O zaman görevlerini öğrenme zamanın geldi. Buraya zehirlemeye geldin.
Evet doğru ve çok da güzel zehirleyeceksin. Değil mi evlat?
Baba lütfen.
Saçmalama zamanı değil evlat. Sen bu mikrop ailesinin bir parçasısın. Senden büyük beklentilerimiz var.
Ne güzel bir gelecek. Bana çevreyi kirleten biri gibi görünüyor.
Yeter.
Tamam, tamam. Çocuğu rahat bırakın. Öğrenecektir.
Öğrenecek tabii. Çocuk istese de istemese de zehirleyecektir.
Hadi gel virüs. Yoldan çekilsek iyi olacak.
İnsanlar mamutun avlanmasını kutlamak için bir ziyafet hazırlıyor.
Nereden biliyorsun? Yoksa davet mi edildin?
Meyve suyu içiyorlar.
Meyve suyu.
<laughs> Bu içecek meyveler sıkılarak elde edilir. Güzeldir, çok güzeldir. <laughs> Evet, benim. <laughs> Ben bir damlayım. Bir üzüm suyu damlası. <laughs>
Kendinden utanmalısın uykucu.
Merhaba buz parçası, burada ne işin var?
Yağmur bulutunu arıyorum.
İşte buradayım sevgili dostlarım. Yağmur damlasıyla tanışmanızı istiyorum.
Merhaba.
Merhaba. Ben bir meyve suyu damlasıyım. Bana uykucu derler.
Ben de buz parçası.
Olamaz. Oo, çok soğuksun sen.
Donuk desen daha iyi olur. Ben bir buz parçasıyım.
Buz parçası ikimizde de akrabadır. O da bizim gibi sudan yapılmıştır. İşte üçümüz. Suyun üç hali. Katı, sıvı ve gazlı.
Ha? Peki onlar kim? Akrabalarımız mı yoksa?
Maalesef evet. Mikrop ve çetesi geliyor.
Vay vay, yeni biri gelmiş.
Merhaba. Ben yağmur damlasıyım.
Bak sen, ben de mikrop. Çevre kirliliğinin kralı. <laughs>
Ay, iğrençti.
Sevgili su damlamız pislikten hoşlanmıyor ha?
<laughs> Yazık oldu. Tertemiz bir yağmur damlası. Uzun süre temiz kalamaz.
Hastalanmak istiyorsanız beni bir deneyin.
Kim hastalanmak ister? Yeni arkadaşınıza hoş geldin diyorduk.
Biz çok sosyal bir grubuz.
Ve sana karşı bir zaafımız olduğunu biliyorsun yağmur bulutu.
Nezaketinize hiç ihtiyacım yok. Kendi işinize baksanız iyi olacak.
Ne kadar kabasın, sinirlenmeye gerek yok ki. Eğleniyorduk sadece.
O bulut espri kaldıramıyor.
Kesinlikle mizah anlayışı yok.
Şeker çocukmuş. Aç görünüyor.
<laughs> Onu doyursak iyi olacak.
İşte günün ilk avı. Güzel bir yavru insan var orada. <laughs> Zayıf olanları çok severim. <laughs> Ağzını aç evlat. Aferin sana. Bundan keyif alacaksın.
<laughs> Baban bir dahi. İzle ve öğren.
Bekle çocuk. Bırak onu. Çocuğun zehirlenmesini istemiyorum anne, lütfen.
Bu çocuk normal değil. Ayrıca mikrop olduğumuzu unutma.
O çocuk o üzümü yerse hastalanacaktır.
İşte böyle, hadi. Aferin sana.
Olamaz.
Hadi al onu, hadi. <laughs>
Yakaladım.
Olamaz. Ne? Hadi çocuklar yakalayın.
Sen de buz parçası.
<laughs> Yetenekli futbol oyuncusu.
O bizim.
Yakalayın onu. Sert vurun.
Sıra sende yağmur bulutu.
<laughs> Harika karşıladın buz parçası.
Şu bulut adam yetti artık.
Pekala çocuklar. Bakalım onu kim elimden alacak. Hadi bakalım.
Yakalayın onu.
Hadi yağmur bulutu.
<laughs>
Al buz parçası. Bu tarafta.
İşte buna yetenek derim. Sen bir yıldızsın.
Hop. Evet.
Hazır mısın koca burun?
<laughs>
Görüşürüz Heykyo.
Olamaz. Ha. <laughs> İşiniz bitti. <laughs>
İşte orada.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Aa, harika, yaşasın.
Gol, gol, yaşasın.
Çok güzel.
Özür dilerim. Çok da güzel değilmiş ama.
Teşekkür ederiz uykucu. Seninle oynamak büyük bir zevkti. <laughs>
Yağmur bulutu. O adam üzümü yuttuğu için hastalanacak mı?
Mikrop üzümü zehirledi. İşte o yüzden bu gece ateşi çıkacaktır.
Dikkatli olun. Ateş yağmuru geliyor. Oh! Hadi kaçın yoksa bizi pişirecekler.
Ho ho ho! Güzel ve sıcak.
Hadi buz parçası buraya gel. Bu güzel bir sıcaklık salıyor.
Hayır almayayım, eriyebilirim.
Ho ho ho! Burada ilk günün olduğunu düşünürsek çok heyecanlı anlar geçirdin değil mi ha?
Bazen buraya daha önce gelmişim gibi hissediyorum. Her şeyi hatırlıyor gibiyim.
Elbette. Su evren yaratıldığında sürecin bir parçasıydı.
Bana tüm bunların nasıl meydana geldiğini anlatsana.
Bu sorduğun kolay bir soru değil. Milyonlarca yıl süren bir süreçten söz ediyoruz.
O kadar zamanım yok. <laughs> Özet geçmeyi dener misin?
Hadi yağmur bulutu, ben de öğrenmek istiyorum.
Tamam mı o zaman? Hikayeyi kısa kesmeye çalışacağım ama kolay olmayacak. Her şey büyük bir patlamayla başladı. Tüm dünya suyla kaplandı. Okyanuslar öyle meydana geldi. Ve denizin derinliklerinde milyonlarca yıl içinde orada burada minicik hücreler yaratıldı. Ve bölünerek sayısı çoğaldı. Ve daha sonra birçoğu bir araya geldi. Ve dünyanın ilk organik yaşam biçimleri ortaya çıktı. Ve artık dünyanın ilk hayvan ve deniz florası ortaya çıkmıştı. Bunlar hem karada hem de denizde yaşayan yaratıklar olarak ortaya çıktı. Denizde yaşayan balıklar, sürüngenler gibi birçok canlı türü yeryüzünde yaşamaya başladı. İlk hayvanlar dinozor olarak bildiğimiz büyük yapılı hayvanlardı. Daha sonra büyük bir meteor gezegenimize düştü ve tüm yüzeyi kaplayan bir kül ve toz yığını oluşturdu. Yaşayan her canlı öldü. Güneş ışığı yoğun atmosferi geçemiyordu. Ve işte bu yüzden tüm gezegen bir anda dondu.
O donuk döneme buzul çağı dendi ve sonra ben doğdum.
Madem o kadar bilgilisin, neden hikayeyi sen anlatmıyorsun? Sadece birkaç milyon yıllık hikaye kaldı.
Sinirlenme yağmur bulutu. Buz parçası sadece yardım etmek istedi. Söylesene, insanlar ilk ne zaman ortaya çıktı?
İnsanlar mı? Onların çok daha sonra yeryüzünde yaşamaya başladığı tahmin ediliyor. Dünyanın başlangıcıyla karşılaştırıldığında onlar bu dünyada birkaç dakikadır varlar.
Hızlı öğrendikleri kesin. Gezegenin en zeki yaratıkları onlar galiba.
Haklısın. Ama böyle düşünerek dünyanın sadece onlara ait olduğunu düşünmezler umarım.
Acaba hastalandı mı?
Kimden söz ediyorsun?
Zehirli üzümü yutan adamdan.
Kesin. Mikrop çok zararlıdır. Bir şeyi kirlettiğinde ona bir tür hastalık bulaştıracağına emin olabilirsin. Ona bir şey içiriyor ama ne olabilir ki? Söyler misin?
Otlarla yapılmış bir ilaç. İnsanlar bazı otların bazı hastalıkları iyileştirebileceğini keşfetti.
Aa, ne kadar üzücü. Adam çok hasta.
Vay canına! Birbirine benzeyen iki damla o kadının gözlerinden çıktılar.
Onlar gözyaşlarıdır. İnsanlar üzgün olduklarında ya da acı çektiklerinde gözyaşı üretir.
Bu insanlar kendilerini tuhaf bir biçimde ifade ediyor. Dünya üzerindeki bütün yaratıklar arasında nadir türler gülüp ağlayabiliyor.
Ama yaşlı adam onu iyileştirecek bir ilaç yaptı.
Pek işine yaramayacak.
Nereden biliyorsun? Sen kimsin?
Ben infüzyon damlasıyım. Hasta adama verdikleri otlu sıcak suyun içindeydim.
Peki neden yardımcı olmayacağını söylüyorsun? Yaşlı adam ne yaptığını biliyor sanıyordum.
Biraz nane, papatya, peru kabuğu, lavanta ve kekiği birleştirdi.
Kulağa leziz geliyor.
Öyle olduğuna eminim.
Tüm o bitkiler sindirime yardım eder. Midene iyi gelir.
Adam yediği bir şeyden hastalandığı için bu enfüzyon ona iyi gelecektir.
Ateşi düşmedi. Hala çok yüksek.
Bu tehlikeli bir şey mi?
Onu öldürebilir bile.
Aa, ciddi olamazsın.
Enfüzyonun ona faydası olabilir. Ama ateşi bu akşam düşmezse yarına kadar...
Ateşin çıktığında alnın çok sıcak olur ve bu kötü bir durumdur.
Sanırım bir çözümüm var. Adamı soğutmamız gerekiyor. Ne diyorsun buz parçası?
Hey! Neler karıştırıyorsun sen?
Bak sen, insanlar kadar akıllısın yağmur damlası.
Tamam anladık. Yağmur damlası zeki ama ne planlıyor? Bunu daha ne kadar yapacağım?
Ateşi düşene kadar. Eğer başarılı olursak yarın kendini daha iyi hissedecektir.
Hadi buz parçası, biraz daha dayan. Yapabilirsin.
Ben eriyorum sadece.
Ay, ortalığı karıştırdıktan sonra ne de güzel uyudum ama. Bak sen, dostum uykucu geliyor. Hey dostum, sayende birazdan ölecek hasta bir adam var, biliyor musun? <laughs>
Neden öyle söyledin?
Çünkü yediği kötü yemek onu şimdiye kadar öldürmüş olmalı. Ateşi yüzünden çoktan işi bitmiştir.
Hiç de bile. Yağmur damlası çok zeki biri. Çoktan bir çözüm buldu bile.
Olamaz. Hayır.
Sayende adam sağlığına kavuştu.
Ben sadece onu biraz soğuttum. <laughs> Onu asıl iyileştiren yaşlı adamın ilaçları oldu.
Bence onu ikiniz de kurtardınız. Bunun dünyadaki ilk bilimsel ortaklık olduğuna eminim. <laughs>
Seninle gurur duyuyorum buz parçası. Büyük bir risk aldın ama yapman gerekeni yaptın. Şu çocuğun gülümsemesine bak.
<laughs>
Daha iyi bir ödül olabilir mi?
O çocuğun babası iyileşmiş olabilir ama benden kaçamayacak.
Ona ne yapacaksın mikrop kardeş?
Çocuğun meyvesini kirleteceğim. Bu sefer o damla çocuğu kurtaramayacak işte. <laughs>
İsterseniz bulut arkadaşlarımı ziyaret edebiliriz.
Bunu çok isterim. Sürekli şekil değiştiriyorlar değil mi?
Daha yükseğe çıkmasak iyi olacak. Çok fazla rüzgar var.
Tehlikeli mi yani?
Biz baş edebiliriz ama karada birileri zorlanabilir. Şu hortumun gittiği yöne bak.
Mikroba doğru gidiyor. Olamaz. Yine başlıyor.
Seni bu sefer yakalayacağım evlat. İşim bitti artık. <laughs>
Au! Mikrop! Bence ver! Uçacağım!
Oh, oh. Niye bu benim sürekli başıma gelip duruyor? Aa!
Görünüşe göre gökyüzü bugün çok kalabalık. <laughs>
<laughs>
Gezegenimizin üçte biri suyla kaplıdır. Su olmadan dünyada yaşam olamazdı. İnsanların, hayvanların ve bitkilerin yaşamak için suya ihtiyacı vardır ve suya daima bağımlı olacaktır. O yüzden suya iyi bakın.
Ve tek bir damlasını bile boşa harcamayın.